Geçen seneden beri bizim esrarengezleşen artık yemek sözümüz kaldı. Ama biz şöyle bir şey hazırladık.
Evet.
Şimdi madem Eser Bey'in ayak tenisi var, toplantıları var.
Bir dakika, bir dakika. Pardon, pardon. Ben araya girmek istiyorum şu anda. Hakikaten bir şey çok merak ettim. Yani hafızamı şimdi zorlamaya çalışıyorum. Eser'in mutlaka sizinle yemek yiyeceğim dediği grup siz misiniz?
Evet.
Ben grubu çok sevdim.
Teşekkür ederiz.
Siz sahnede ne yapsanız ben izlerim. İkinci turda, finalde, final çıkışında, program çıkışında bu grupla buluşup bir yemek her şey olur. Helal olsun size. İyi ki buluşmuşsunuz.
Teşekkürler.
İkinci sorum şu. Sonra bir kez daha hatırlattığınızda yanlış hatırlamıyorsam bir daha konu geçti.
Evet.
Doğru. Sonra yine mi olmadı? Olmadı.
Maalesef.
Size mi yemek sözüm vardı benim?
Evet, geçen seneden beri bekliyoruz.
Tutmadı mı?
Maalesef.
İnanamıyorum.
Onu biz ikinci turda hatırlattık.
Sonra ne dedi?
Finale çıktığında söz.
Hadi o zaman yemiştir herhalde. Yok herhalde.
Finalde de yemedik. Aşağıda bir kraker yedik sadece o.
Bunun üzerine de size bir de hayır mı verdi? Sen Bak planı iyi anladın mı?
Evet, maalesef bir de hayır aldık.
Adam yemek yememek için sizi ortadan kaldırmak istiyor.
Evet, geçen turda elemek istedi aslında bize.
Evet. Biz de Eser'in gazına gelsek yoktunuz. Düşünsene yemek olayı da olmayacak. Ve bu yüzleşmeyi yaşayamayacaktı. Evet Eser, sendeyiz.
Ben diyetteyim. <laughs> Gerçekten böyle böyle engelleyebiliyorum.
Bir sene oldu.
Yok kardeşim, gerçekten size yemek sözüm var.
Evet.
Ve bunu artık yapalım yani. Sizin bir türlü vaktiniz olmuyor, bulamıyoruz bir doğru bir zaman. Çünkü tam ben yemek yiyeceğim, siz İzmir'e geri dönmüş oluyorsunuz. O sıra ben orada şu...
Yemek sözünden kaç yarışmacı kaldı şu anda? İlk sözden. 3 falan kalmıştır zaten. Tabii.
Evet, ben işte tanıyamadığım için kime yemek ısmarlayacağımı
3-4 yarışmacımız var.
Grup değişmiş.
nereden bileyim ben abi? Başta söz verdiğim ekip yok. Hepiniz erkek oldunuz. O zaman çok kız vardı ekipte.
Ha.
Evet.
Bak bak.
Şöyle bir ekip var.
Çok kız vardı o zaman iştahlanmıştım.
Estağfurullah. Adamlar çok iyi.
Karnı
İştahlanmıştım değil. Ben bu ekip ilk çıktığında şöyle bir cümle etmiştim, doğru mu? Grupta çok güzel kızlar var, o kadar yakışıklı erkekler yok.
Evet, Doğrudur.
demiştim. Yani zaten en başta söylemiştim onu. Sonra
Niyetin belliydi, evet, tamam.
Yemek Yemek yiyip
Niyetini anladık.
Anladık neden yemek
Tamam, anlatma ya,
Onu anladık.
istediğini ya. Tamam.
Tamam, bizi ikna ettin o
Ondan sonra Ondan sonra onlar da dediler ki vay yakışıklı erkekler yok demek deyip daha yakışıklı erkekleri getirmişler gruba. Hepsi kaslı ve mesela az giyiniyorlar. Üstleri falan hani ne kadar memem gözükse kar yeleği giyiyorlar.
O yüzden onlar da artık yemek yiyecekleri kişileri değiştirecekler tabii.
Şimdi ben mesela bu kadar kaslı adamla niye yemek yiyeyim? Yani bana, yani niye kendimi kötü hissedeyim? Çünkü onlar yiyor, onlara vitamin oluyor, meme oluyor. Bana Bana göbek oluyor, şey oluyor.
Ne oluyor?
Hani Ben pardon değil, ben zaten batmışım, sen de üstüme bas.
Pardon.
Ne istiyorsun ya?
Evet.
Bir şey söylemek istiyorum ben.
Evet, çözüm bulacak öyle.
Yoğunsunuz diye biz size gelelim dedik ve yemeği buraya getirdik.
Oba!
Evet.
Buyurun, sandalyeleri unutmadık.
Çok
Abi benim yemek sözüm vardı, kaçıyorum ben.
Evet, alkışlarla.
Ya süpersin.
güzel.
Arkadaşlar bunu tabii ki de ben organize ettim, prodüksiyonla konuştum. Ya bu çok iyi fikirmiş. Kim buldu bunu? Sen mi?
Evet.
Bana niye söylemiyorsun? Ben yapardım bunu ya. Dur geleyim ya. Çok iyi. Abi yemek sözüm var benim. Kendinize iyi bakın.
Abi kendi önemli takıl ya.
Yapacak bir şey yok. Afiyet olsun.
Kusura bakma, kızların sayısı az ama idare edeceksin artık.
Ya bir şey diyorum, yanlış anlamayın arkadaşlar vallahi.
Yanlış mı?
Lan kendi ağzını.
Ya ne?
Alkışlarla Eser Bey'i sahneye alıyoruz.
Yanlış mı? Anlayacağımızı anladık.
Önemi verdim kendinize. Arkadaşlar ne var yemekte?
Daha fena bakamazdım.
Pilav, döner, patates salatası. Patates kızartması.
Döner var ya.
Pardon.
Gerçekten. Hadi buyurun lütfen. Çok tebrik ederim.
Evet sabahtan ay dikkat eder.
Bu sahneye sadece yemek yemek için ilk defa çıkıyorum. Biz bayağı yiyeceğiz değil mi şu an?
Yani bir iki dakika yiyin bari.
Buyurun buyurun gel kardeşim. Çok güzel vallahi tebrik ederim.
Pilavdan tırtıkla.
Biri yer, birileri bakar mı oldu?
Biz beklerken acıkmıştık zaten.
Kardeşim tebrik ederim.
Bittik ya, çorbayla duruyoruz.
Çok tebrik ederim. İşte Eser Yenenler sözünde duruyor ve Flash Mob'da yemek yiyor arkadaşlar.
Bravo.
Adam, adam gibi adam.
Gerçekten Eser büyük vakit ayırdı yarışmacılara.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gel.
Bu dar zamanda mı?
Alp Kırşan.
Ya evet ya.
Lütfen, lütfen.
İşte halkın adamı Alp Kırşan.
Buyurun, teşekkür ederim. Afiyet olsun. Lütfen, lütfen, lütfen. Hizmette sınırı yok arkadaşlar, devam.
Halkın adamı. Halk adamı.
Alp gel ya, bir erkek eksiktik gel.
Hayır, hayır. Eserin ayıbını ekipçe kapatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Kardeşim afiyet olsun. Böyle bir şey yok, yiyoruz ya. Vallahi güzel.
<laughs> Tipe bak ya.
Allah döktüm.
Eser'deki rahatlık
Ya ben şeyi soracağım.
Genişlik.
helal olsun.
Kepek ekmeği alabilir miyim?
Hemen vereyim.
Pardon.
Eser bunu da yaptırdın ya.
Kepek ekmeği alabilir miyim?